Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu karşımızdaki insanın bize yalan söylediğini nasıl anlarız? Bu konuyla ilgili Sözcü gazetesine bir röportaj veren uzman psikolog danışman Şenol Baygül bize bununla ilgili önemli ipuçları verdi. Ben de sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi karşımızdaki insanın yalan söylediğini anlamak için bazı maddeler var. Bunlardan en önemlisi, en belirgini, en yenisi olarak düşünülen düşünce akışı içinde. Yani yalan söyleyen kişiler konuşmaları süresince daha uzun süre düşünüyor, daha çok duraksıyor ki zihninde söylediklerine destek toplayabilsin. Günlük diyaloglarda önem verilmediğinden veya sonraki söze odaklanıldığından dolayı gözden kaçan mikro ifadeler de aslında bize her şeyi anlatıyor. Örneğin gülümsediğimiz zaman gözlerimizin yanlarındaki kırışıklıklar çıkmıyorsa o gülümseme yüksek ihtimalle sahtedir. Hani bir atasözü vardır ya, bir kişi gülerken göbeği oynamıyorsa ondan korkun diye. Bu da sanırım öyle bir şey. Size anlatılan bir olayın yalan olduğundan şüpheleniyorsanız karşınızdakinden olayı bir de tersten anlatmasını isteyin. Hikayeyi ezberden söyleyen yalancı geriye doğru ezberlemeyi hiçbir zaman düşünemez. İyi bir yalancı iyi bir hafızaya sahip olmalıdır. Kötü yalancılar beden hareketlerini ve ses tonlarını kontrol edemezler ve bu kanallardan da yalan söylediklerini sızdırırlar. Yalan söylemek genel uyarılmış hali oluşturur. Şöyle ki, yalan söyleyen kişi de göz bebeğinde büyüme, daha sık göz kırpma, boğazında kuruma, öksürmesi, yutkunma sıklığı görülür. Yalanın izini burun çevresinden de süzebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Sinir sistemimizin en hassas uçları burunda olduğundan dolayı beynin verdiği uyumsuzluk sinyalleri kendini ilk olarak burunda gösterir ve burun karıncalanmaya, kaşınmaya, kızarmaya başlar. Gerçek kaşıntıdan farkı yalan söyleyen kişinin burnunu hafifçe kaşımasındandır. Sağ elini kullanan biri gerçek olayları, anıları ve duygularını paylaşırken sola üste doğru bakmalıdır. Yalan söylüyorsa eğer bakacağı taraf sağ üst taraf, yani yaratıcı yön olacaktır. Ancak karşınızdaki profesyonel bir yalancıysa bakacağı tek yer gözlerinizin içidir. Yalan söylemenin içten içe yanlış bir şey olduğunu bilinmesine bağlı olarak yalan söylerken eller istemsizce ağız bölgesine götürülür. Böylece engel oluşturulmaya, saklanmaya çalışılır ve hatta dudaklara dokunmak bile bir ipucu olabilir. Karşınızdaki insan gereğinden fazla detay veriyorsa, nerede olduğunu, ne yaptığını ilgili bir şüpheniz varsa atıyorum, bir şey sorduğunuz zaman gereğinden fazla detay veriyor ve hikayesini destekleyecek ayrıntılar sunuyorsa Yalan söylediğinde haklı olabilirsiniz. Yalanı kullanan kişilerin vücut duruşu da sizi tehdit olarak gördüğü için sizden geride duracak, hatta kaçış rotasını çizmiş olacaktır. Tesadüfe bakın ki hemen lavaboya gitme ihtiyacı hissedecektir. Gözlemleyebildiğiniz diğer şey ise beden ve söylemin tutarlı olmamasıdır. Örneğin kişi işe gelemediği için başına gelen üzücü bir yaşantıyı, üzücü bir olayı paylaşıyor ancak yüzünde aldatıcı, aldatıcı bir gülümseme yakalıyor olabilirsiniz. Ya da yalan söyleyen kişi evet der ama başını hayır anlamında sallarsa buradan da karşınızdaki insanın size yalan söylediğini anlayabilirsiniz. Birkaç bilgiyi paylaştım sizinle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.